Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü AYT denememize hız kesmeden devam ediyoruz. Ne var arkadaşlar, bugün gördüğünüz üzere Toprak Yayınları'nın hazırlamış olduğu bir AYT denemesi var. 1220-2005 numaralı bir deneme. Geçen yıla ait ama soruları gerçekten çok güzel diyebilirim arkadaşlar. Toprak biraz zorlayıcıdır, haberiniz olsun. Şimdi soru çözümüne geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, 35. soruyla denemeye başlıyorum. Şimdi ne diyor 35. soruda? Aşağıdaki tabloda bazı şeyler ön plana çıkan fonksiyon özellikleri ve etki alanları eşleştirilmiştir. Tamam. Buna göre soru işaretiyle belirtilen yerlere aşağıdaki şehirlerden hangisi yazılamaz? Tamam. Şehir zaten ona göre etki alanı yerel, küresel, küresel, fonksiyon, tarım, idari, finans, din. Tamam. Moskova nedir arkadaşlar? Moskova küresel bir şehirdir ve idari bir şehirdir. Şuraya ben Moskova yazabilirim. Tamam. Iğdır. Iğdır etki alanı yereldir. Tarım şehridir arkadaşlar. Yazdım. Şam. Arkadaşlar Şam bir idari şehirdir fakat küresel bir şehir değildir. Aynı zamanda Şam, şöyle diyeyim. Şunu belirteyim. Eskiden ulaşım şehriydi. Yani ciddi anlamda bir ulaşım şehriydi Şam. Bu karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. New York finans şehridir arkadaşlar. Şuraya yazalım. New York finans şehri, turizm de diyebilirsiniz. İşte ekonomi, teknoloji. Dini bakımından küresel şehir neresi arkadaşlar? Kudüs'tür. Yani burada Moskova var, Iğdır var, New York var, Kudüs var. Kim yok? Şam yok arkadaşlar. Şam bölgesel idari fonksiyonu olan bir şehir diyebiliriz bunun için. Şimdi gelelim 36. soruya geçiş yapalım hemen. Şöyle büyüteyim. Evet arkadaşlar, 36. soruya geçiş yaptık. Şimdi de coğrafya öğretmeni Cenk Bey uluslararası örgütler konusunu anlattıktan sonra sınıf tahtasına aşağıdaki ülkelerin isimlerini yazmıştır. Aşağıdaki ülkelerde Almanya, Kanada, İngiltere, Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri var. Tamam. Daha sonra 4 öğrencisinden aşağıdaki yönlendirmeler sonucunda tahtadaki bir ülkenin ismini silmesini istemiştir. Tamam. Bunlar yönlendirmeler. Cenk Bey tahtaya kaldırdığı tüm öğrenciler doğru ülke ismini sildiğine göre tahtada kalan ülke ismi aşağıdakilerden hangisidir? Yani şimdi şurada 1, 2, 3, 4 tanesinden şuradaki ülkeleri siliyoruz arkadaşlar. Tahtada hangisi kalırsa cevap o oluyormuş. Tamam. Güzel bir soruymuş arkadaşlar. Bakalım. Avrupa Birliği'nden 2020 yılında ayrılan ülkeyi siliniz. Avrupa Birliği'nden 2020'de ayrılan ülke neresidir? İngiltere. İngiltere'yi silelim şuradan, şöyle sildik arkadaşlar. Tamam.
2014 yılındaki Kırım sorunu nedeniyle G8 üyeliğinden ayrılan ülkesiniz. 2014 yılında aslında ayrılan ülke değil, çıkarılan demek daha doğru olur arkadaşlar. Bu ülke Rusya'dır. Var mı burada? Var. Evet, tahtadan sildik arkadaşlar. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesi arasında yer alıp Kuzey Amerika Serbest Ticaret Anlaşması NAFTA üyesi olan ülkeyi siliniz. Şimdi Birleşmiş Milletler BM'nin 5 daimi üyesinde kim var? Şöyle ABD, İngiltere, Fransa, Çin ve Rusya var arkadaşlar. Bize ne diyor? Kuzey Amerika Serbest Ticaret Bölgesi NAFTA üyesi. Şimdi İngiltere üye, ona üye değil. Şurada Fransa üye değil, Çin değil, Rusya değil. Kim üye? Amerika Birleşik Devletleri. Yani şuraya ABD'yi koydum. O zaman Amerika Birleşik Devletleri'ni de buradan sildim. Avrupa Birliği kurucu üyeleri arasında yer alıp Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesi olmayan ülkeyi siliniz. Şimdi burada 5 daimi üye içerisinde bir kere Almanya'da yok, Kanada'da yok. Şimdi Avrupa Birliği'nin kurucu üyeleri. Şimdi arkadaşlar Almanya, İtalya, Hollanda, Belçika, şöyle yazalım. Almanya, İtalya, Hollanda, Belçika, Fransa ve Lüksemburg var. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ülke tarafından kuruluyor arkadaşlar. Burada da ne var? 5 daimi üyesi olmayan Almanya'yı buradan da sildik arkadaşlar. Ne kaldı geriye? Silmediğimiz tahtada kalan isim hangisi? Kanada. O zaman doğru cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Kanada olmuş oluyor. Şimdi gelelim 37. soruya geçiş yapalım hemen. Yaklaşalım 37. soruya da güzel gözüksün. Bitki ve hayvan türlerinin bölgesel düzeyde oluşturdukları ve kendine özgü özellikleri bulunan büyük topluluklara biyom adı verilir demiş arkadaşlar. Benzer bitki ve hayvan topluluklarının oluşturduğu alana biyom deniliyor zaten. Buna göre yukarıdaki haritada işaretli alan hangileri aynı biyom içerisinde yer alır? Tamam. Şimdi bakalım arkadaşlar bunlara. Şimdi 1 numaralı alan çöl biyomu. Neresi? Victoria Çölü. 2 numaralı alan çöl biyomu. 3 numaralı alan orman. Neden? Çünkü 3 numarada arkadaşlar Amazon havzası var. 2 numara neresi? Büyük Sahra Çölü. Şu unutmadan biri de yazalım. Victoria Çölü arkadaşlar. 4 numaralı alan Sibirya. Ama Sibirya'nın bulunduğu yerde burada iğne yapraklı orman biyomu yer alıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Yani aynı biyom hangisi? 2 ve 1 numara olmuş oluyor. Yani doğru cevap 1 ve 2, yani A seçeneğidir arkadaşlar. Yani TYT'de şöyle sorardı. Hangisi çöl iklimi içerisinde yer alır? Al sana 1, 2. Yani çok bir şey fark etmiyor aslında. Şimdi gelelim 38. soruya geçelim.
Oo, 38. Şimdi 38'de ne diyor? Türkiye ile alakalı. Aşağıda Türkiye'nin dış ticaretinde ilk sırada yer alan bazı ürün grupları verilmiştir. Dış ticaretinde, tamam. Bu ürün gruplarından Türkiye'nin ihracatında ve ithalatında ilk sırada yer alan hangi seçenek doğru olarak verilmiştir? İhracat arkadaşlar biliyorsunuz dış satım, ithalat ise dış alım. Tamam, dışarıdan almaya ithalat, dışarıya satmaya ihracat deniliyor. Yani eğer alımınız ihracatınızdan yani satımınızdan arkadaşlar fazla ise dış ticaret açığınız var demektir. Şimdi bakalım. Fosil yakıtlar alıyoruz. Kazanlar, makineler, işte mekanik cihazlar, motorlu kara taşıtları, tamam, elektrikli makineler ve elektronik cihazlar kıymetli veya yarı kıymetli taşlar. Türkiye ihracatında ilk sırada yer alan arkadaşlar, ihracat içerisinde ilk sırada yer alan 3 numaradır. Tamam, ihracat. Yani motorlu kara taşıtları. Otomotiv sanayi. Tamam, otomotiv. Otomotiv ihracatında birinci sıradayız arkadaşlar. Yani ürünler, şu ürünler içerisinde ilk sıradayız. Yani ihracatın olduğu yere 3 numarayı koymam gerekiyor. Zaten 3 varmış burada. İthalatı en çok ne alıyoruz arkadaşlar? Fosil yakıt ve yağ dedi. İşte fosil yakıt dediğimizde petrol arkadaşlar. İşte doğal gaz. Yani bunları satın alıyoruz. Yani ithalatta da 1 olması lazım. Var mı seçeneklerde? Evet. Neredeymiş? C seçeneğindeymiş arkadaşlar. Tamam. Şimdi gelelim 39. soruya. 39. Yeniden değerlendirilebilme olanağı olan atıkların çeşitli işlemlerden geçirdikten sonra ham madde olarak üretim sürecine yeniden dahil edilmesi geri dönüşüm olarak adlandırılmaktadır. Evet, geri dönüştürme süreci. Aşağıdakilerden hangisi bu tür uygulamaların yaygın olduğu bir ülkede ortaya çıkacak durumlar arasında gösterilemez? Yani geri dönüşüm açısından ortaya çıkacak durumlar arasında değildir. Tamam. Aynı miktarda mamul madde üretim için daha az doğal kaynak kullanılması. Evet, çünkü geri geldiği için daha az kullanılır arkadaşlar. Bu söylenebilir. Doğal kaynakların işlenmesi ve mamul madde üretiminde enerji tasarrufu sağlanır. Sağlanır arkadaşlar. Yani işlenmesi ve mamul madde üretiminde en azından biraz da enerji tasarrufu etmiş olursunuz. Atıkların azalmasına bağlı olarak çevre kirliliği azalır. Evet, doğru olur arkadaşlar. Atık maddelerden yeni doğal kaynak üretilerek ekonomiye katkı sağlanması. Yeni doğal kaynak mı? Arkadaşlar zaten sen kömürden başka bir kaynak elde edemezsin. Ya da ne bileyim işte bir pet şişeden başka bir doğal kaynak elde edemezsin. Bu olmaz. Bu yanlış bir şey. Yani alakası yok bunu yani. Atık maddeden yeni doğal kaynak üretmek. Yani ya çeşitli bir şey üretiyorsun ama yeni doğal kaynak yani başka alanlarda kullanabilirsin. Fakat yeni doğal kaynak apayrı bir şeydir. Atık maddelerden üretilen ikinci ham maddelerin kullanılması üretim maliyetleri düşürülür. Doğru arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız ne oluyor? Yanlış olan hangisi? D seçeneği arkadaşlar.
Evet, şimdi gelelim 40. sorumuza. O biraz büyükçe bir soruymuş. Arkadaşlar 40. soruya da geldik. Burada ne diyor 40'ta? Aşağıda UNESCO Dünya Miras Listesi'nde Türkiye'ye dahil edilen 4 varlık gösterilmiştir diyor. Tamam, Ani Harabeleri, Göreme Milli Parkı, Kapadokya, Selimiye Camii ve Külliyesi, Afrodisias Antik Kenti. Şimdi Ani Harabeleri nerede arkadaşlar? Yazayım ben. Kars'ta. Göreme Milli Parkı nerede? Nevşehir'de. Afrodisias Antik Kenti nerede arkadaşlar? Aydın'da. Selimiye Camisi nerede? Edirne'de. Şimdi 2 numara neresi arkadaşlar? Selimiye Camisi. Şuraya koyalım. Burası 2 numara. 5 numaranın olduğu yer Kapadokya. 5'i buraya koyduk. 3 numaranın olduğu yer Ani Harabeleri. Yani burası Kars. Aydın nerede? 4 numarada arkadaşlar. Bakalım hani eşleştirmeleri yaptık. Bize neyi soruyor bir bakalım. Bu varlıkların bulundukları iller ile haritada numaralandıran iller eşleştiğinde hangisi bunların dışında kalır? Hangisi dışarıda kaldı arkadaşlar? 1 numaralı alan. Ya bu arada 1 numaralı alanda hangi ilimiz var? Mersin ilimiz var arkadaşlar. Bu dışarıda kaldı. Yani doğru cevabımız ne oluyor? A seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.